Günaydın arkadaşlar. Bugün biraz erken kalktım. Baktım ki hava biraz serin. Dedim ki bu güzel havada ne yapılır? Tabii ki de çörek yapılır. Çünkü sıcak havalarda sobada çörek yaptığım için çok bunaltıcı oluyor. Hatta bazen tansiyonumuz falan bile yükselebiliyor çok fazla sıcak olduğu zaman. Sonra kalktım, unumu eledim, hamurumu yoğurdum. O mayalanana kadar da malzemelerimi hazırladım. Sonra annemlerin arka bahçesine gittim. Çünkü orada soba var. Sobada yapıyorum çöreği. Daha sonra başladım çörek yapmaya. Sobayı da yaktım. Odunumu da attım tabii ki. Bakar mısınız ne kadar güzel kızarmış. Üst tarafını güzel kızartıyor ama alt tarafını biraz pişirmediği için çörekleri maşayla döndürüyorum ve tekrar sürüyorum sobanın fırınına. Burada birkaç tepsi yapmışım galiba. Sobanın üzerine de kompostoluk meyvelerden koydum. Meyve suyu olarak içiyoruz çocuklarla biz beraber. Güzel oluyor. Sonra burada sıcaklamıştım biraz. Annem bana şey getirdi. Limonata getirdi. Evet, <laughs> limonata. Daha sonra kız kardeşim çörek bitirdikten sonra çay yaptı. Beraber çay içtik. Sonra su doldurmaya gittik. Yetişemedim videoyu hızlandırdığım için. Sonra bahçeye gittik. Burada domatesleri topluyorum. Çeşmenin suyundan içmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bazen çeşme suyu hasta edebiliyor insanları. O yüzden kaynak suyundan gidip getiriyoruz. Bittikçe gidip getiriyoruz yani. Burada domatesleri toplamaya devam ediyorum. Sonra biber topladık kız kardeşimle beraber. Biberleri paylaştık. Ayrıca bizi YouTube'dan takip ederseniz de çok seviniriz.